Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Gallimimus Simülatör'le karşınızdayım. Bugün sizlerle yeni Gallimimus Simülatör'le oynuyoruz. Çok fazla Dimetrodon Simülatör oynamaya devam. Dimetrodon Simülatör oynuyorum. Gigantosaurus Simülatör oynuyorum. Şimdi bugün farklı bir simülatör deniyoruz. Bu simülatör. Bu dinozor simülatörü. Şöyle sizin için şeyi kapatayım. Bugün hayatta kalacağız. Yemek yiyin bakalım. Yemek yiyor. Bakın, sakin yerde yemek yiyebilirsiniz ama size bir saldırmak istediğinde saldırmasına izin vermeyin. Bak. Mesela ben buna zarar vermezsem o da bana zarar vermez. Ben böyle yapsam da bana zarar vermez. Aa bak bak, ben bunlar gibi uçurum. Brachiosaurus'un da serileri çıkacak. Değişik o. Ezer beni, ben buradan gideyim bari. Ezer çünkü beni o beni. Bu sırada ben Tarık Kuzey, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Red Bull'da bir yeşil tepeleri bitirdik. İki orman derinliklerindeki videonun serisi de çıkacak zaten. Onu seyretmelisiniz. Yemin ederim bugün sizlerle Gallimimus Simulator ama Red Bull'dan daha güzel bir oyun gibi düşünün. Gallimimus Simulator arkadaşlar. Başka bir konudan bahsediyorum. Yiyeyim mi ben biraz yemek? Yiyeyim yiyeyim. Güç toparlayayım ki karşıma geçen yaratıkları havlayabilirim. Ya galiba bunda avlama tuşu yok. Buraya bastığınızda ses çıkartıyor bir tek. Gördüğünüz gibi. Şöyle sesi açayım konuşmadan ben. Gördüğünüz gibi böyle ses çıkartabiliyor. Ses efektleri çok güzel. Değişik ses efektleri var. Dinozor oyuncağı gibi düşünün. Bu sırada onu seyretmelisiniz. Indominus Rex almıştım vallahi bir çocukluk videomda onun seri çıktı vallahi. Onu görmelisiniz, seyretmelisiniz. Bayağı güzel bir video. Tamam, bu sırada abonelik, like atıp abone olmayı unutmayınız da bir daha karşınızda söylüyorum sizin. Çünkü unutursanız diye. Bu uzun boyun güzel de yemek yiyor. Ben hoşlanıyorum bu dinozordan. Biraz hoşlandığım var benim bu dinozordan valla. İyi yemek yediriyorum. Bu videonun görüntülü videosu da çıkacak. Hepsinin görüntülü videoları da çıkacak.
Bunun ikincisinin ya da daha çoğu gelmesini istiyorsanız tabi yorumla yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Bak, Pet of Titans serileri de çıkacak tabi. Siz Pet of Titans bilmiyorsanız ben size o oyunu bir gün oynatacağım, Pet of Titans'ı da. Bu YouTuber'da her şey var kankalar, bakın. Pet of Titans da çok güzel bir oyun mu tavsiye ederim yani. Ama oyunda yuvada başlayınca şey açamıyorsunuz. Sohbeti açamıyorsunuz. Siz biliyorsunuz, bazıları biliyorsa bu oyunu yorumlara yazsın. Yani birçok sayıda insan biliyormuş yani Pet of Titans. Ben de biliyorum şu anda. Güzel iniyor bu sırada. Hızlı bir dinozordu. Hızlılık güzel. Şöyle abi şunun tipine bak. Tipe bak. Tipi çok tatlı. Bekle bir ağzını açalım. Ama bu biraz Kompi'ye benziyor. Kompi de saldırıyor. Tabi. Arkadaşlar. Şimdi ben şuna dikkat. O da zehirli tabi. O da tabi zehirli bir tükürük atıyor arkadaşlar. Yani tükürük atma gücü var. Onu ben size diyeyim. Neyse, bugünkü videomuzda bu kadar olsun arkadaşlar. Like atmaya, abone olmayı unutmayın. Kısa bir video oldu ama daha fazlasının gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bay bay.